Kerim'de geçen dersimizde ayetlerden bahsetmiştik. 6236 ayetin olduğundan bahsetmiştim değil mi? Bu ayetlerin sayısında eksiklik, fazlalık yoktu hocam değil mi? Özellikle size sorarlar ya hocam niye bu 6236? Bazen mesela 6666 diyenler de var değil mi? Özellikle Şeyhülislam İbni Kemal, Zemahşeri 6666 demişler. 6226 diyenler var. Peki bu farklılık neden kaynaklanıyordu? Başta mesela besmelenin olup olmaması, işte hurufu mukattanın ayetlerden sayılıp sayılmaması, tekrarlanan ayetler var mesela. Onu tekrar sayacağız mı, saymayacağız mı? Ya da ayet nerede bitiyor, nerede bitmiyor gibi meselelerden dolayı bu farklılıklar çıkıyor. Ama buradan şunu anlamayacağım. Ayet fazla ya da eksik değil hocam. Burada içerik olarak bunu öncelikle biliyoruz. Surelerimiz de zaten 114 sure. Burada bir zaten çelişkili bir durum yok. Şimdi en son inen ayetler var. Burada yine ihtilaf var. Çoğunluk ama ne demişler? Bakara suresi 281. ayet. En son inen ayet Bakara suresi 281 diyen çoğunluk. Bakara 278 diyenler var. Maide suresi işte 3. ayet diyenler var. Nasır suresi 1 ile 3. ayet olduğunu söyleyenler var. Bir de Nisa suresi 176. ayet olduğunu söyleyenler var. Bu konuda ihtilaf olduğunu söyleyebiliriz. Elif, Lem, Ra ile başlayan surelerimiz var arkadaşlar. Bunlara Elif, Lem, Ra ailesi diyoruz. Arka arkaya bunlar geliyor. Mesela Yunus suresi, evet, ilk Elif, Lem, Ra ailesinin ilk suresi Yunus suresi. Arkasından Hud suresi geliyor ve Yusuf suresi. Arada bir başka sure var. Ondan sonra İbrahim suresi geliyor. 14. sure ve Hicr suresi. Demek ki Elif, Lem, Ra ile başlayan Yunus, Hud, Yusuf, İbrahim ve Hicr. Burada dikkat ediyorsan hocam Yunus Aleyhisselam var, Hud Aleyhisselam, Yusuf Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam ve bu peygamberlerin isimlerinin olduğu sureler Elif, Lem, Ra ile başlıyor. Dikkat ettin değil mi hocam? Sadece burada Hicr suresinin hurufu mukatta ile başlamadığını söyleyebiliriz. Hadi şu soruyu yapalım. Hazreti Musa Aleyhisselam ile Firavun'un kıssasının anlatıldığı ve Elif, Lam, Mim, Sad ile başlayan bu sure aşağıdakilerden hangisidir? Evet. Hemen yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben mesajlardan okurum. Evet, Ayşe hocam B olabilir dedi. Havva hocam da B olabilir dedi. Kehf suresinde arkadaşlar biliyorsunuz Eshab-ı Kehf var. Eshab-ı Kehf'ten bahsettiği gibi, evet, özellikle iki hocamızı tebrik ederim. Araf suresi Musa Aleyhisselam'la Firavun'un kıssasının anlatıldığı Elif, Lam, Mim, Sad. Arkadaşlar bu Kehf suresi olacak. Buraya ben Araf'ı işaretlemişim ama sistemde bunu yanlış işaretlemişiz. Cevabımız burada bizim Kehf suresi olacak. Evet, Araf değil, Kehf suresi.
Bunun cevabı şöyle yapalım. Kehf suresi, cevabımız B seçeneği olacak. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi biliyorsunuz Fatiha suresi. Fatiha suresinin bir özelliği de hocam sure olarak toptan inmesi. Hani Bakara suresini düşünün, ayet ayet muhtelif zamanlarda inmiş. Ama sure olarak baştan sona ilk 7 ayetiyle beraber, zaten 7 ayet biliyorsunuz. 7 ayetiyle toptan inen ilk sure hangisi hocam? Fatiha suresi. Öncelikle bunu bilelim. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi El Fatihatul Kitap, yani kitabın kapılarını açan anlamında, anahtar anlamında bir kavram. Es-Seb'ul Mesani, 7 defa tekrarlanan, bu sure 7 ayetten oluşuyor. Namazda en az 2 defa okunuyor biliyorsunuz. Her rekatta işte ona bir başka sure veya birkaç ayet eklendiği için ona ne deniyor hocam? Es-Seb'ul Mesani de deniliyor. Ummül Kitap, bütün kitapların anası, gelmiş geçmiş bütün kitapların anası anlamında ona Ümmül Kitap deniliyor. Ümmül Kur'an, Kur'an'ın anası. Esas, İslam'ın temel esaslarından bahsettiği için bu isim de yine kullanılmış. Vafiye, İslam'ı anlattığı için yine bu isim verilmiş. Kenz, değerli ve gizli ilimlerden bahsettiği için bu ismi almıştır. Fatiha suresinin ilk 3 ayeti arkadaşlar Cenab-ı Hakk'ı övmeyle başlıyor. Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyoruz değil mi? Cenab-ı Hakk'ı övüyoruz orada. İlk 3 ayette ne var? Övme var. Ortadaki 4. ayette bir sözleşme yapıyoruz Rabbimizle değil mi? Son 3 ayet ise nedir? Duadır. Bunu da bilmenizden fayda var. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Ayşe annemizle alakalı iftira vardı. İfk hadisesi vardı. Bu Nur suresi 15. ayette geçiyor. Ayete bakalım. O sırada siz o iftirayı dilden dile birbirinize aktarıyor, işin aslına dair hiç bilginiz olmayan sözleri ağızlarınızda geveleyip duruyordunuz ve bunu basit, önemsiz bir şey sanıyordunuz. Halbuki o Allah'ın nazarında pek büyük bir vebaldi. Evet, bu ayeti gördüğünüz zaman arkadaşlar aklınıza hemen ne gelecek? Nur suresi 15. ayet, İfk hadisesi gelecek. Hazreti Ayşe annemize atılan iftira gelecek. Bir de Ahzab suresi var biliyorsunuz. Ahzab'ın anlamı topluluklar demek. Ahzab özellikle Hendek Savaşı'nda değil mi? Müslümanları ortadan kaldırmak için bir araya gelen grupları ifade etmek için kullanılan bir kavram. Hendek Gazvesi'nin diğer bir ismi de bu yüzden işte Ahzab Savaşı adıyla da biliniyor. Çünkü Müslümanları ortadan kaldırmak için müşrikler bir araya geldi. Kur'an-ı Kerim'de yer alan Ahzab suresi işte Hendek Savaşı'ndan bahsediyor.
Ahzab suresi 40. ayetinde de Peygamberimizin ismi geçiyor arkadaşlar. Hazreti Muhammed olarak, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem isim olarak Ahzab suresinin 40. ayetinde geçiyor. Yine bunu da bilmenizde fayda var. Ahzab suresi başka nelerden bahsediyor? Önemli bir sure. Bu surede Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin kafir ve münafıklara itaat etmeyip Allah'tan kendisine gelen vahye uymasını emreden ayetlerle başlıyor. 37. ayetinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte Zeynep bin Cahş var biliyorsunuz. Zeyd bin Harise'den bahsediyor. Zeyd bin Harise'nin eşiydi. Bunlar geçimsizlikten dolayı boşandılar. Öyle değil mi? Bu evlilik sosyal değerler ve örfe dayalı kanunların değişmesi için yapılmış. Evlatlığın boşadığı eş ile evlenilmiyordu. Sonra işte bu ayetindi. Onlar sizin evlatlarınız değildir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte bu ayetten sonra ne yaptı? Hazreti Zeynep'le evlenmiştir. Zeynep bin Cahş ile evlendi. Yani evlatlıklarla alakalı olan bir geleneğin, değil mi, Araplar arasındaki değiştirilmesi yine burada karşımıza çıkıyor. Ve burada Zeyd bin Harise ismi Kur'an-ı Kerim'de isim olarak geçen sahabilerden tek sahabi, değil mi? İsim olarak geçen tek sahabi Zeyd bin Harise'dir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aynı zamanda evlatlığı biliyorsunuz. Peygamberimizin evine gelen işte kimselerle hanımlarının perde arkasından konuşmasının daha uygun olacağından bahsediyor. Nerede? İşte Ahzab suresinde 53. ayetinde. Kadınların giysileri yine Ahzab suresi 59. ayetinde ve emanete riayetten bahseden sure yine Ahzab suresi olarak karşımıza çıkıyor. Hadi şu soru yapalım hocam. Ey iman edenler! Öncelikle soru köküne bakalım. Hendek Savaşı ile ilgili bu ayetler hangi surede geçmektedir? Ey iman edenler! Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani size ordular saldırmıştı da biz onlara karşı bir rüzgar ve sizin görmediğiniz ordular göndermiştik. Allah ne yaptığınızı çok iyi görmekteydi. Onlar hem yukarınızdan hem aşağı tarafınızdan üzerinize yürüdükleri zaman gözler yıldı, yürekler gırtlağa geldiği, siz Allah hakkında türlü türlü şeyler düşündüğünüz zaman işte orada iman sahipleri imtihandan geçirilmiş ve şiddetle bir sarsıntıya uğramışlardı. Evet, burada Hendek Savaşı ile ilgili ayetlerden bahsediyor. Az önce bahsettiğimiz gibi bunun Ahzab suresi olduğunu anladık.
Bu sahabe aşağıdakilerden hangisidir? Kur'an-ı Kerim'deki birçok ayet doğrudan Hazreti Muhammed döneminde gerçekleşen olaylara binaen nazil olmuştur. Bu ayetlerde genellikle olaylar öne çıkarılmış ve ilgili kişilerin isimleri açıkça zikredilmemiştir. Bu durumun tek bir istisnası olarak nazil olan bir ayette işte ilgili sahabenin adı açıkça zikredilmiş. Bu sahabe kimdir? Evet, maşallahınız var. Zeyd bin Harise hemen yazdınız. Zeyd bin Sabit değil, değil mi arkadaşlar? Zeyd bin Sabit var bir de biliyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'in gerek cem edilmesinde, gerek istinsah edilmesinde, çoğaltılmasında evet komisyon başkanı olan sahabi Zeyd bin Sabit idi. Buradaki bahsedilen sahabe Zeyd bin Harise'dir. Peygamberimizin evlatlığıydı. Zeynep bin Cahş'la evlenmesi meselesi, evlatlığın işte onunla alakalı mesele, az önce bahsettiğimiz mesele olduğunu zaten biliyorsunuz. Ey peygamber, eşlerine, kızlarına ve müminlerin kadınlarına söyle, dış giysilerini üzerlerine bürünsünler. Bu tanınıp rahatsız edilmemeleri için en uygun olanıdır. Allah ziyadesiyle bağışlamakta ve çok esirgemektedir. Ayet hangi surede geçiyor? Evet, az önce bahsettik değil mi? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hanımlarının dış giysileriyle alakalı, perde arkasından konuşmalarıyla alakalı husus Ahzab suresinde anlatılıyordu. Yasin suresi 2. sayfası, Hak dinin tebliğcilerinin gönderildiği bir yerleşim yeri halkının kısası hakkındadır. Müfessirlere göre bu yerin halkı aşağıdakilerden hangisidir? Ashabul Kariye, Ashabul Hicr, Ashabul Yemin, Ashabul Meymene, Ashabul Kayf. Hangisi? Hemen vadrib lehum'u okuyun hocam. Vadrib lehum meselen eshabel kariye. Bakın hemen Kariye suresi. Kariye, Ashabul Kariye. Burada cevabımız Kariye, Ashabul Kariye olacaktı. Bu Ashabul Kariye'nin Antakya halkı olduğu yönünde evet müfessirler beyanları da var. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de cennetin isimleri var. Mesela Cennetül Firdevs, kırmızı altın anlamında. Cennetül Naim, beyaz gümüşten. İşte Cennetül Adın, el değmemiş inciden. Cennetül Meva, yeşil zebercetten. Darüsselam, kırmızı yakuttan. Darül Huld, sarı mercandan. Darül Celal, beyaz inciden. Cennetül Karar, sarı miskten gibi isimlerle anılıyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de cenneti ifade etmek için işte Naim, Firdevs, Adn gibi kelimeler kullanılmıştır. Alimlere göre işte bu tür kelimelerin Kur'an'da yer alış gerekçelerinden birisidir diye, hangisi birisidir diye ÖSYM sormuştu. İşte burada aynı konunun farklı özelliklerini ortaya koymak için. İşte burada değindik değil mi? Mesela Cennetül Firdevs dediği zaman onun kırmızı altından olduğunu anlatmak istiyor. İşte Cennetül Naim dediği zaman beyaz, beyaz gümüşten, Cennetül Adın el değmemiş inciden. Gördüğünüz gibi Kur'an'da farklı isimlerde yer almasının nedenlerinden birisi de aynı konunun nedir hocam? Farklı özelliklerini burada ortaya koymak amaçlanmıştır. Kur'an-ı Kerim'deki peki bu kadar mı? Cennet isimleri vardı. Hani Firdevs cenneti. Cennetin en yüksek bahçesi anlamında geçiyor. Nerede? Kehf suresiyle Mü'minun suresinde. Cennetül Meva, işte barınağın bahçesi. Cennetün Naim, sevinç bahçesi. Cennetü Adın, ebedi mutluluğun bahçesi. El Makamul Emin, güvenlik evi. Darul Mukame, ev yuva anlamında. Darul Selam, huzur evi, huzur yuvası anlamında. Darul Hulud, işte ebedi bahçeler anlamında yine bu kavramlar karşımıza çıkıyor. Cehennem ve cennette görevli melekler Mülk suresinde hangi kelimeyle ifade edilmiştir? Evet, bunlara biz ne diyoruz arkadaşlar? Evet, Yasemin hocamı öncelikle tebrik ederim. Hazene melekleri değil mi? Hem cennette hem de cehennemdeki görevli ortak meleklerin ismine hazene melekleri deniyordu. Haşr suresinde sürgün edildiğinden bahsedilen Yahudi kabilesi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Haşr suresinde sürgün edilen, Haşr suresinde Nadiroğulları arkadaşlar. Özellikle biliyorsunuz Yahudi kabileleri önemli. Burayla alakalı geçmiş yıllara baktığım zaman DHBT'de olsun, MBSTS sınavında olsun, DİKAP'ta olsun. Bu Medine'deki 3 tane Yahudi kabilesi var hocam. Özellikle bunları bilelim. Kaynuka oğulları ilk çıkarılan. Hemen Bedir Savaşı'ndan sonra. Sonra Kurayza oğulları Uhud'dan sonra. Nadir oğulları da Bedir'den sonra. Bu sıralamayı bilin hocam. En son Kurayza oğulları Hendek'ten sonra. İlk önce Kaynuka. Tamam hocam, Kaynuka. Sonra Nadiroğulları, en son çıkartılan Kurayza oğulları. Bu sıralamayı bilmeniz de fayda var.
Enfal ne demek? Ganimetler demek, hazineler demek. Bedir ismiyle de anılıyor. Enfal ismi Bedir ismiyle de anılıyor. Çünkü konusu savaş ve savaş hukukunu burada anlatıyor. 7 uzun süreden birisi, Es-Sub'ut Tuval'den birisi. Sure Bedir Savaşı sırasında gelmeye başlamış. Özellikle ganimetlerin paylaşılması arkadaşlar. Ganimetlerin paylaşılması nerede yer alıyor? İşte Enfal suresi 41. ayette yer alıyor. Burası da yine önemli bir bilgi. Duhan, dumanlar demek. Duman anlamına geliyor. Dumandan maksat burada açlık yüzünden gerçekleşen görme bozukluğu. Hani bazen insan gözü böyle dumanlanır, etrafı görmez olur ya. İşte açlık yüzünden böyle gözün dumanlanması anlamına geliyor. İslam alimlerine göre duhan kıyametin büyük alametlerinden birisi. Ayrıca Batşe-i Kübra kavramı var arkadaşlar Duhan suresinde. Burada şiddetli yakarış tabiriyle Bedir Savaşı'nın kastedildiği anlatılıyor burada. Şiddetli yakarış, yakarış ne demek? Bedir Savaşı. Şiddetli yakarıştan çıkan anlam Bedir Savaşı'na işaret ediliyor. Şimdi Bedir Savaşı ile alakalı ayetler var. Mesela işte Ali İmran suresinde özellikle arkadaşlar. Ali İmran suresinde Bedir Savaşı ile alakalı hususlar. Bedir Savaşı Ali İmran suresinde ismen geçiyor. İsmen. Bir Bedrin diye. Ali İmran suresinde Bedir yanında Uhud Savaşı'ndan da bahsedilmiş. Ali İmran suresi 122. ayetinde o zaman sizden iki grup neredeyse çözülüp geri çekilmek istemişti. Oysa Allah onların velisi yardımcısıydı. Artık müminler yalnızca Allah'a tevekkül etmelidir. Ali İmran suresi 122'de bahsediyor. Ali İmran suresi 123'te yine düşmana göre sayı ve silahça çok zayıf durumda iken şüphesiz Allah size Bedir Savaşı'nda yardım etmiş, size muzaffer kılmıştı. Öyleyse Allah'a karşı gelmekten sakının ki şükretmiş olasınız. Burada da yine Bedir Savaşı'na vurgu var. 124. ayetinde Rabbinizin size meleklerden indirilmiş 3000 kişiyle yardım iletmesi size yetmez mi diyordun. Bedir Harbi'nde meleklerin Müslümanlara yardımı Ali İmran suresinin 124 ile 125. ayetlerinde zikredildiğini söyleyebiliriz. Şimdi Uhud Savaşı ile ilgili ayetlere bakacak olursak ne dedik? Ali İmran suresinde Bedir ve Uhud Savaşı'ndan bahsediliyor. Ali İmran'ın 152. ayetinde arkadaşlar özellikle vurgulanan burada Uhud Savaşı. Ne diyor bakın içeriğine bakalım.
Siz Allah'ın izniyle düşmanlarınızı öldürürken Allah size olan vaadini yerine getirmişti. Nihayet öyle bir an geldi ki Allah arzuladığınızı, galibiyetinizi size gösterdikten sonra zaafa düştünüz. Peygamberin verdiği emir konusunda tartışmaya kalkıştınız ve asi oldunuz. Dünyayı isteyeniniz de vardı, ahireti isteyeniniz de vardı. Sonra Allah denemek için sizi onları mağlup etmekten alıkoydu ve andolsun ki sizi bağışladı. Zaten Allah müminlere çok lütufkardır. Burada biliyorsunuz Ayneyn tepesinde Uhud Savaşı'nda okçuların işte o tepeyi terk etmeleri ve ganimet toplama derdine düşmelerinden bahsediyor değil mi? Gelelim Huneyn Savaşı ile ilgili ayetlere. Tevbe suresi 25. ayette. Bakın şu ayeti anlamaya çalışalım. Gerçek şu ki Allah size pek çok yerde ve bu arada Huneyn gününde yardım etmişti. O gün sayıca çokluğunu sizi gururlandırmış fakat bu size hiçbir fayda sağlamamıştı. Onca genişliğine rağmen yeryüzü size dar gelmiş, sonra da arkanızı dönüp kaçmıştınız. Evet, burada sanki Uhud Savaşı'nı anlatıyormuş gibi bir durum söz konusu hocam. Tevbe suresi 25. ayetin Huneyn Savaşı ile ilgili olduğunu hocam unutmayın. Hadi şu soruya bakalım. Kur'an-ı Kerim'de Huneyn Savaşı'nın nasıl gerçekleştiğinden bahseden, Tebük Seferi'nin hazırlıklarını ve münafıkların bu sefer esnasındaki tutumlarını anlatan, Kuba Mescidi'nin karşısına yaptırılan Mescid-i Dırar'a değinen sure aşağıdakilerden hangisidir? Evet, beni kim dikkatli dinledi? Hangi hocam? Tevbe suresi değil mi arkadaşlar? Bu sure Tevbe suresiydi. Az önce burada Tevbe suresi 25. ayeti okumuştuk zaten. Huneyn gününde Cenab-ı Hakk'ın yardım etmesinden bahsetmişti. Burada cevabımız Tevbe suresiydi. Evet, gelelim Nadiroğullarına. Az önceki Yahudi kabilelerinden birisiydi biliyorsunuz. Nadiroğullarının durumu kendilerinden önceki Medine'den ilk sürgün edilen Kaynuka oğullarına benziyor. İlk sürgün edilen kimmiş hocam? Kaynuka oğulları. Sonra Nadiroğulları, en son Kurayza oğulları. Şimdi en kalabalık olanı da arkadaşlar Nadiroğullarıydı. Haşr suresi işte 5. ayetinde Nadiroğulları peygamberimizi suçladılar. Neyle suçladılar? O muhasara sırasında biliyorsunuz onları çembere almışlardı. Muhasara altına almışlardı. Giriş çıkışlar yasaktı bir nevi. Tabii ki savaş sırasında peygamberimiz ağaçların kesilmesini emretti. İşte bunu eleştiriyorlardı.
Ve peygamberin bu ayeti kerime nazil oldu. Haşr 5. ayet. Bakın ne diyor? Savaş gereği hurma ağaçlarından her neyi kestiniz yahut kesmeyip kökleri üzerinde dikili bıraktınızsa hem Allah'ın izniyledir. Bu da fasıkları rezil etmesi içindir. Evet, Beni Nadiroğulları Yahudilerin yenilmesi ve sürgün edilişi olayından bahsediyordu. Ehli kitaptan olan Nadiroğulları Haşr suresinde Hazreti Peygamber'e ihanet ederek ona karşı çıktıkları için inkarcılar olarak nitelendirilmiştir. Özellikle şunu söyleyeyim hocam. Kaynuka oğulları ile Nadir oğulları ne oldu? Tamamı bunların sürgün edildi. Ama Kurayza oğulları arkadaşlar, Kurayza oğullarının bütün erkekleri kılıçtan geçirildi. Kadınları da evet onlar esir olarak alındı. Mallarına da el konuldu. Onu özellikle belirtmiş olalım burada. Aşağıdakilerden hangisi soru edatı ile başlayan surelerden biri değildir? Evet. Fil, inşirah, maun, insan, ihlas. Sanki soru zor gibi ama işte soru edatı denildiği zaman hemen bunun kolayca İhlas suresi olduğunu anlayabilirsiniz arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de peki soru edatı ile başlayan kaç sure vardı? 6 sure vardı değil mi? Birincisi Fil suresi. Fil, İnşirah, Maun, İnsan suresi, Nebe suresi ve Gâşiye suresi. Bunlar soru edatı ile başlayan 6 sure idi. Kur'an-ı Kerim'deki adı geçen tek müşrik biliyorsunuz Ebu Leheb'tir hocam. Ebu Leheb tek müşrikti. Aynı zamanda peygamberimizin amcası olduğunu zaten biliyorsunuz. Gayet özlü ve kısa olmakla beraber bütün surelerin anlamlarını içeren bir kuşatıcılığa sahipti. Bu yüzden İmam Şafii bu sure için eğer tek inseydi yine de insanlara yeterdi demiştir. Hakkında bilgi verilen sure hangisidir? Bütün surelerin anlamlarını içeren bir kuşatıcılığa sahip arkadaşlar bu. İhlas suresinde Cenab-ı Hakk'ın tevhidle alakalı ama burada şimdi geniş düşünmeniz lazım. Evet, Asır suresi arkadaşlar. Burada cevabımız Asır suresi olacaktı. Asır suresi gayet kuşatıcı, bütün surelerin anlamlarını içeren bir kuşatıcılığa sahip bir sure idi.
Özellikle arkadaşlar Asır suresi şu yönden de önemli. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de sahabiler birbirleriyle karşılaştıkları zaman selam verirlerdi ve ayrılacakları zaman birbirlerine Asır suresini okurlardı hocam. Asır suresi bir de bu yönüyle de önemli. Kur'an-ı Kerim'de konuştuğundan bahsedilen iki hayvan vardı hocam. Burada resimlerini görüyorsunuz. Birinin karınca olduğunu zaten çıkardınız. Peki diğeri hangisiydi? Kim söyleyecek? Kur'an-ı Kerim'de iki hayvanın konuştuğundan bahsediliyor. Birisi karınca, diğeri de Süleyman Aleyhisselam hatta. Evet, Elif kardeşimi tebrik ederim. Hüdhüd kuşuydu. Bu iki hayvanın konuştuğundan bahsedilmiştir. Az önce söylediğim gibi sahabiler birbirleriyle karşılaştıklarında, ayrıldıklarında okudukları sure neydi hocam? Asır suresiydi. Hadi şu soruya bakıyoruz. Müşrikler Hazreti Muhammed'i tebliğ görevinden vazgeçirmek için çeşitli tekliflerde bulunmuşlardı. Gerek heyet halinde gerekse de tek başına onun yanına giderek mal istiyorsa mal vermeyi, saltanat istiyorsa kendisini lider yapmayı, hasta ise tedavi ettirmeyi önermişlerdi. Hz. Muhammed'in bu tekliflere red cevabı vermesi üzerine ikimiz de birbirimizin tanrılarını kabul edelim şeklinde bir teklif daha götürmüşlerdi. Ancak bu teklif de yine doğrudan Kur'an'da reddedilmiştir. İşte bu olay üzerine nazil edilen sure hangisidir diye ÖSYM bunu sormuştu. Maşallah çıkmış soruları çözen kardeşlerim hemen cevapları yapıştırdılar. Doğru cevabı verdiler. Kafirun suresiydi. Kur'an'da anlatılan evet şeklinde mucizeleri sırasıyla aşağıdaki peygamberlerin hangilerine verilmiştir? Şimdi parçalanmış kuşların canlanarak gelmesi mucizesi. Tabii ki bu neye göre hocam? Kur'an-ı Kerim'de geçiyor bu mucize. Hangi peygambere? Hazreti İbrahim mi? Hazreti Musa mı? Hazreti İsa mı? Burada 3 tane seçenek var. İkincisine bakalım. Alaca hastalarının iyileşmesi. Evet, bu hangi peygambere ait? Asanın yılana dönüşmesi. Özellikle arkadaşlar %100 emin olduğunuz sorularda ne yapacaksınız biliyor musunuz hocam? Çizin üzerini. Hemen bir çizgi atın. Deyin ki bu soru yanlış değil mi? Hemen üzerine bir çizgiyle belirtirsiniz. Şöyle mesela diyelim ki parçalanmış kuşların canlanarak gelmesi. Mesela hangisi asanın yılana dönüşmesi? Mesela hangisinde eminsin? Hocam asanın yılana dönüşmesi Musa Aleyhisselam olduğundan eminim diyorsun değil mi? Bakın iki seçenek var. Hemen ne yapacaksın? Üzerlerini hemen bunların çizeceksin hocam.
Evet, çizdin mi? Bak gördün mü? C ile D kaldı. %50 şansın oldu. Özellikle arkadaşlar %100 ama eminseniz. Ben şundan %100 eminim hocam. Doğru cevap bu. Bunu biliyorum. %100 eminseniz hemen eleme yöntemiyle bu soruları Allah'ın izniyle kaçırmazsınız hocam. Burada cevabımızın Hazreti İbrahim, Hazreti İsa ve Hazreti Musa olarak cevabının C seçeneği olduğunu görüyoruz. Gelelim Müddessir suresine. Müddessir suresi ne demek? Saklanan demek. Nereden saklanıyorlar? İşte bakın sure adını birinci ayette geçen bürünüp sarınan anlamına gelen müddessir kelimesinden alıyor. Bürünüp sarınan. Bir İslam davetçisinin önemsemesi gereken